Başladım, çekiyorum.
Anlatayım mı? Anlatmayayım. Anlatacağım ya. Bu, bu hırsızdan kaçmış abisi. Bak utanmaz şey. Bak bu abiler seni hep görmüşler. Utan kızım. Görmesinler utan. Ya kaçmış abisi ya bu.
Utanmaz kız. Kaçılır mıymış, gidilir miymiş hırsıza?
Utanmaz kız. Bak bu amca da görmüş seni.
Hırsızın arabasına binmiş.
Herkes görmüş seni. Utan kızım. Hırsızın arabasına binmişsin sen. Görmüşler utan. Utan utan. Utan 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 utan.
Utan hadi.
Utandı.
Hadi utan hadi.
Ama hiç utanmıyorsun ama. Utan.
Öyle deyince utanıyor.
<laughs> Utanıyor ya şimdi. Utandın mı kızım?
Hanım nerelerde?
Ama kimseye söylemeyecekler. Tamam. Tamam.
Tamam hadi kaldır kafanı.
Monica. Söylemeyecekler bu oğlum be ya. Tamam.
Tamam söyle.
Monica.
Söylemeyeceğiz, söylemeyeceğiz.
Abi söylemeyecekler tamam. Çok küsmüş çok.
Gel bakayım hadi. Ha. Gel bakayım hadi.
Çok şey olmuş, çok utandı.
Ama çok utandı ya bu sefer.
Gel bakayım bana ya.
Utanmaz utanmaz.
Monica. Söylemeyecekler be kızım artık. Şşş. Söylemeyecekler hayır hayır.
Ama çok tatlı maşallah ya.
Söylemezler kızım artık söylemezler.
Benim
Geldin mi ya?
Abi de söylemeyecek.
Ha?
bunu kızdırdı kaçtı.
Ama söyleyecekler utan. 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 <laughs> Ay.